Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı Ali Sengez, selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Bugün değerli dostlar görmüş olduğunuz üzerimizde biraz tohumumuz ve pirincimiz var. Bugün sizlere çok mükemmel bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Bu bilgi ne? Eski içi kurumuş tohumlarımızı bile mükemmel derecede çimlendiren ve köklenme özelliğini arttıran mükemmel bir organik gübreden bahsetmek istiyorum. Bu gübre pirinç suyu gübresidir. Hemen ben bu bilgileri sizlere aktarmaya başlayayım. Sebze tohumlarının nasıl hızlı çimlenmesini ve aynı zamanda filizi güçlenmesini, sağlıklı olmasını göstereceğim değerli dostlarımız. Şimdi yeni faydalı içeriklerle ilk sizlerin haberdar olmak istiyorsanız sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın değerli dostlarımız. Hızlı, basit ve ucuz bir şekilde organik ve doğal olarak daha güçlü ve daha sağlıklı fidelerinizi büyütünüz. Genç fidelerin ölümünü önleyecek etkili kalsiyum takviyesi hazırlayacağız. Pirinç suyun içerisinde mükemmel derecede kalsiyum içeriği bulunmaktadır değerli dostlarımız. Bitkinin olumsuz çevresel faktörlerine karşı daha güçlü ve daha dirençli hale getiren, aynı zamanda onları hastalık ve zararlardan da koruyan kalsiyum açısından zengindir. Pirinç suyunun hazırlanışını size söyleyeyim değerli dostlar. 5 kaşık pirinci 1 litre soğuk suda 2 saat bekleteceğiz. Hemen o işlemimizi yapalım. Daha sonra suyu süzüp bu işlemi devam edeceğiz. Burada arkadaşlar 1 litre suyumuz var. Daha önceden bir suyu ayarlamıştık. Ve şimdi 5 litre, yani 5 kaşık pirinç şu şekilde 1, 2, şu şekilde 3, şu şekilde değerli dostlarımız 4 ve 5. Bunu arkadaşlar 2 saat suda bekleteceğiz. Bu pirinç suyun içerisine kendi posasını iyice verdikten sonra zaten suyun rengi de değişecektir. Ondan sonra ise bu tohumlarımızı peçetenin içine yerleştireceğiz. Görmüş olduğunuz bizim bu tohumlarımız eski tohumlardır. Hani bunun çimlenmesini de ilerleyen günlerde videoda ekstradan dikim videosu yapıp size hemen göstereceğim. Bakın suyun rengi hiç 2 saate bile kalmadan bakın az önceki renginden şimdiki rengine geldi, değişmeye başladı. Direkt pirinç içerisindeki bitki besin elementlerini, organik gübreleri aktarmaya başladı bile. Biz 2 saat bekleyelim. Ondan sonra devam edelim değerli dostlar. 2 saat geçti değerli dostlar. Şimdi bunu süzüp diğer işlemleri yapacağız. Yapmadan önce size birkaç bilgi daha vereyim. Ben ondan sonra bir işlemimize başlayacağım. Kök sisteminin normal gelişimi için kalsiyum gerekli ama kalsiyum eksikliğiyle bitkilerdeki metabolizma bozulur. Kök sisteminin gelişimini durdurur. Ve bitki daha az besin alır, hastalanır. Biz de bunun için direkt kalsiyum ek olarak pirinç suyu sağlıklı bitkinin büyümesi için potasyum, fosfor ve magnezyum gibi diğer gerekli besinler de içerir ve bunu onun için tohumlar için mükemmel bir gübre yapar. Hemen biz bunu şimdi tohumlarımızı yerleştirelim ve pirinç suyumuzu da üzerine ilave edelim değerli dostlarım. Bakın şu şekilde elimizde bir tane de peçetemiz var. Bu peçeteyi bu şekilde buraya Yap mesela çok fazla tohum atmayalım. Şu kadar atalım. Geri kalan tohumlarımız da bu da bize kalsın. Farklı bir videoda da yaparız. Bakın şu şekilde 2 saat geçmişti. Hani yanımda şu an sprey olmadığı için direkt bu şekilde yapıyorum. Bu peçeteyi bu şekilde üstüne kapatıyorum. Şu şekilde direkt ıslandı. Bakın bütün tohumların suyunu almaya başlıyor. Birkaç gün içerisinde bunlar zaten hemen filizlenecektir tohumlarımız. Çünkü bu tohumlar eski tohumlar olduğu için bazılarının içi boş, bazılarının dolu. O içi boş olanların da çok inceden bile içinde özeyi kaldıysa bunların kesinlikle tohumması, hani çimlenmesini sağlayacaktır. Hani pirinç suyu sadece burada kullanmayacağız. Biz bu tohumlar filizlendikten sonra toprağa da aynı şekilde kök gelişimi için kullanımı yapacağız. Hem toprağın nemini koruyarak bitkinin sağlıklı ve güçlü büyümesine yardımcı olur. Aynı zamanda onları hastalıklardan korur. Eski tohumlar bile daha hızlı çimlenmesi sayesinde büyüme süreçleri üzerinde olumlu bir etkisi vardır değerli dostlarımız. Hani salatalık olsun, biber olsun, domates, kabak, patlıcan, hani diğer tüm mahsullerde kullanabilirsiniz. Çok fazla nem ve aşırı sulama köklerin çürümesine neden olur. Bu nedenle toprakta eşit şekilde nemli olmalıdır. Hani sürekli bu çimlendi diye, hani bu bir suyumuz faydalı diye her gün her gün bu suyu kesinlikle kullanmayın. Toprak nemini kaybettikçe kullanmanızı öneriyorum. Şimdi ne yapacağız? Aynı şekilde bunun kapağını bu şekilde kapatıyoruz değerli dostlarımız. Bunu oda sıcaklığında bir yere alacağız. Bu orada bekleyecek, birkaç gün sonra çimlenir. Bu çimlendikten sonra ise ben bunun için ayrı bir video çekip toprağa dikimini gerçekleştireceğim. Tekrardan bu ben pirinç suyumuzu muhafaza edeceğim. Tekrar pirinç suyunu aynı şekilde kökler döküm videosunu sizlere çekeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Organik gübreler için kanalımıza abone olmayı tekrardan unutmayın.